Yedi Gözeler köyümüzün Başçımağıl sınırıyla Orta Çimağıl sınırının yakınında olan arazide çok yüksek debide çıkan bir suya verdiğimiz addır. Bu birkaç yerden çıktığı için bu suya biz Yedi Gözeler diyoruz. Suyun özelliklerinden biri inadına soğuk bir su olması, tatlı bir su olması. Yıllardan beri hasret edilen, arzu edilen olay şu idi. Yedi Gözeleri buradan aşağıya Başçımağıl Köyü, Orta Çimağıl Köyü, Aşağı Çimağıl Köyü'nün de birleştiği tüm noktalardan araziden akıtabilmekti. Yani araziden bu su akarsa, insanlar bu suyu yazın sıcağında içerse, bu ne kadar büyük bir rahmettir, berekettir diye düşünülmüştür. Bu düşünceyi Orta Çimağıl Köyü muhtarı hayır sahiplerinin de desteğiyle Yedi Gözeleri tüm araziye almak, tabi daha önceki bizim sloganlarımızda da kullandığımız Yedi Gözeleri 70 gözeler yapmak niyetiyle böyle bir proje başlatılmıştır. Şuradan suyu alıp şöyle bu araziden tam şu karşı araziden aşağı Çimağıl'a kadar ve şuradan da Başçımağıl'a kadar bu araziyi tüm çalışanların, yazın bu sıcağında çalışan insanların hizmetine sunabilmekti. Bu hayra katkısı bulunan köyde ve dışarıda yaşayan tüm hemşerilerimize canı gönülden ben Orta Çimağıl Köyü İmamı Nurettin Memiş olarak şunu söylüyorum. Rahmet ölmüşlerine, rahmet geçmişlerine. Güzel bir hayır. İşte Yedi Gözeler şu yoldan giderek ta karşı tüm arazilerden geçti. Şunu da belirtelim. Arazi sahiplerine hiç sorulmadan bu su buradan alındı. Tabii ki araziye belki bir zarar olmadı ama her araziden geçen insanların da bu sudan, bu hayırdan da nasibini olduğuna inanıyoruz. Düşüncemiz odur. Yedi gözeleri şöyle yolun kıyında yapılan şu ana kadar 7'yi geçmiş gözeler var. Tabii ki yine hayır sahiplerinin bak ta yaklaşık 3 kilometrede ki yol kıyılarındaki çeşmeleri görüyoruz.
Şu anda bu çeşmelerden insanlar kana kana soğuk su içiyorlar. Arazide çalışan herkes bu nimetten faydalanıyor. Evet, suyun gittiği bölge yaklaşık 3 kilometre alana şu anda içme suyu ulaştırılmıştır. Fakat asıl proje buradan ta aşağı Çımağıl'a ulaşmak. Efendim, buradan da bu arazi ile birlikte efendim Başçımağıl'a kadar, Başçımağıl arazisine kadar ulaşmak. Bu projenin amacı budur. Bu proje amacına ulaşabilmesi için tüm hayır sahiplerinden de destek bekliyoruz. Destek şudur. Köy muhtarına ulaşarak, Cemil Memiş'e ulaşarak benim adıma da şu bölgeye bir çeşme yaptır deyip o çeşmenin yapılmasına vesile olmaktır. Bu güzel arazide gelip insanların piknik yapması, gezmesi de bir nimettir. Efendim, Yedi Gözeler doğal güzelliklerin dorukta olduğu bir mevkidedir. Bu güzellikleri, bu çalışan insanları, herkes çayırda çalışıyor, görüyoruz. Herkes bir çayırın başında şu anda. Kimileri efendim ocağını yakmış çaylarını demliyor. Kimileri efendim çayırını biçiyor. Efendim bu da şunlar da Cemil Türk'ün ekibi. Herkes çalışıyor. Bu hayra kim vesile olmuşsa ona teşekkür ediyoruz. Hayrın devamını bekliyoruz. Biz bu güzellikleri çekmeye, sizler izlemeye devam edin.